Hadi ha, gel sıraya girin. Çocuklar. Çocuklar hoş geldiniz. Kim burada? Hangi okullar burada? Hangi ilçeler?
Esenkent.
Esenkent biraz torpilli herhalde. Müdür Bey'in eski okulu. Başka?
Nerede gelmişse
Susuz. Susuz. İbo mu Susuz?
Evet.
Başka? Arpaçay da burada.
Başköy de burada.
Başköy de burada. Niye vermediniz çocuklar hep beraber?
Hepsi aynı ama.
Gel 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 lan. İkimiz beraber.
Var mı? Tortum döneri miydi? Dadaş döneri miydi?
Digor döneri.
Digor döneri abi.
Digor döneri de doğru diyor.
Hocam ipi bağlayalım mı? Aynısından bende de var ama sen.
Hocam böyle.
Hayatımı uçurtamam.
Şuradan ipi de.
İpi nereye bağlıyoruz? Bu beyazdan bende yok.
Ali! Ali! Ne onu? Çıkın lan!
Hala ya dolaştıracaksın.
Düşüyor mu?
Bırak bırak biraz daha bırak.
Düşüyor mu?
Serbest bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. Elinle oraya aç. Aç aç aç. Çek çek çek. Bak arka uçurum, dikkat et.
Bu
tarafa doğru gidin.
Hocam rüzgarın yeri. Koş. Gel Erdem ver. Ben tutayım.
Çek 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 çek.
Derya ne oldu? Düştü. Hayır. Derya. Nerede şimdi? Ali yapma.
Furkan acıydık şey. Başkanım Furkan.
Çırı çırı
Biraz daha açalım.
Aziyemiz var.
Neyse biraz daha açalım.
He biraz daha aç gitsin.
Sanki yukarı gitsin daha biraz daha yukarı gitsin.
Nereye?
Tamam yeter başka kal. Merci geldi.
Yok o çıkacak. Ay dolandı. Ay. Ay dolandı. Yok. Ha.
Aha öldü.
Hepsini aç. Aa, oğlum buna. Aa. Ver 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 ver. Biraz, biraz geriye çek, geriye çek. Yükseltince karışıyor.
Zehra bak otomatik yaparsın. Böyle yürü.
Müdürümüzün oğlu. Bilgisayar bakım müdürümüz.
Kolay gelsin. Benim de altılarla. Sen yürüyorsun Batuhan. Evet, evet bakıyorsun. Batuhan ne yapıyorsun? Ha,
Soru cevap mı yapalım yoksa?
Çocuklar gibi şensiniz bugün Kaymakam Bey.
Öyle mi? Evet, doğru. Biz çocuklarla beraber mutlu oluyoruz. Bizim bu Digor'da bir bu sene birincisini düzenliyoruz. Daha ilk defa bir kardeşlik köprüsü kuralım dedik. Biz de beraber diğer altı ilçeden, merkezle beraber yedi ilçeden e, öğrencilerimiz burada. Her ilçeden çocuklar, bizim Digor'daki çocuklarımızla birlik ve beraberlik içinde. Tabii bunun içinde bir e, amaç olması gerekiyordu. Biz de bunda ne yapalım diye çocukları en mutlu edecek şey hem de baharın gelmesiyle beraber de bir uçurtma festivali düzenleyelim diye düşündük. Bugün ilki düzenleniyor. yüz beş tane, toplamda yüz beş çocuğumuz, bizim, bizim çocuklarımızla iki yüz çocuğumuz bir kardeşlik köprüsü oluşturacaklar Digor'da. Ümidimiz o. Birbirleriyle ka- tanışıp kaynaşacaklar. Bugün e, bizim e, burası Derinöz Köyü diyoruz. Köyümüzün buradaki rüzgar alımı da çok iyi olduğu için burayı tercih ettik. Çocuklarla beraber eğleneceğiz hep beraber. Sonra da yemek programımız olacak. Size de geldiğiniz için teşekkür ediyoruz. Digor'un tanıtımına katkıda bulunduğunuz için.
Ağaçlarla kendimiz yapardık.
Uğraşırdım bir de ona. Onu onu şey, zım şey, raptiye raptiyeyle yapardık.
Paramız da yok. Bizler de o kasaların başlarındaki ipleri sökerdik. Onlarla bağladık.
Doğru. Meyve kasaları, meyve kasaları.
O da ağır oldu mu uçmuyordu efendim. Rüzgar çok fazla olacak.
Uçmuyor, evet. Doğru. Ama o da bir aldın mı rüzgarını, o ağır olduğu için yukarıda İnmezdi.
İnmezdi. Şimdi buradan bırakalım. Abi yere bırak.
Ayranlar nerede?
Şuraya ayranlar nerede?
Beş tane getir.
Şuraya ayranlar.
Abi Murat abinin arabası orada.
Arabada. Abi beş tane ayran getir. Getiriyor musun?
Bak. Bir uçuk Tacettin Bey görüyor musun? En tepeye çıkabildik.
Zekeriya.
Şansımıza rüzgar da çıktı şimdi, hani çok iyi anladım.
Rüzgarınız bol olsun diyorsunuz.
Çok iyi anladığımızdan değil ama.
Zekeriya nerede? Diğer bütün uçurtmaları mı indirdiler? Zekeriya nerede?
Bilmiyorum, anlamadım ben ya.
Öbür ipiyi geç kaldınız.
Ben geç kaldım ben. Aha, aha.
Dediğim zaman gibi kasayı.
Cidden ya, uçurtmalar nereye gitti ya? Tacettin Bey çocuk olmak varmış ya.
Evet. <laughs>
Şimdi uçurtma biraz da spor oldu herhalde. Emin Bey çocuk olmaya da gerek yok herhalde. Evet. Ne bağlayacağız?
Devam ettirelim.
Ee, varsa çıkıyorsa bağlayalım. Kopmaz değil mi ya?
Uçurttun mu uçurtmanı? Nerelisin? Sarıkamış'tan mı geldin? Adın ne? Nasıldı, güzel mi uçurtma? Uçurdun mu güzel? Uçtu mu? Daha önce uçurmuş muydun? Şimdi döner aldın, yiyeceksin. Hı. Kaymakam Bey, nüfusumuz ne kadar ilçemiz?
iki bin altı yüz bizim merkez nüfusumuz. Toplam yirmi beş bine yakın bir nüfusumuz var. otuz yedi köyümüz var bizim. Bir de beldemiz. Yolda gelirken de gördüğünüz Dağpınar Belediye'miz var. Küçük bir ilçe, küçük şirin bir ilçemiz. Ee, tabii biraz daha böyle derede kaldığı için e, daha sıcak yola göre ve Kars'a göre ılıman bir iklime sahip. Güzel, şirin bir ilçemiz var.
Köyümüz kaç tane var hocam?
otuz yedi köyümüz var bizim. otuz yedi tane köyümüz var. Daha önce de köylerimiz varmış ama Kars merkeze bağlanmış yani. Ama şu anda otuz yedi tane köyümüz var. Hepsi birbirinden güzel köylerimiz. Tabii ki her köyün olduğu gibi, diğer köylerin olduğu gibi bizim köylerinde kendine has problemleri var. Karşıda yeni hastanemiz gözüküyor. Görüyorsunuz o bu ayın sonunda açılacak inşallah. Yeni yapıldı. Çok güzel de bir yatırım. Yine YİBO'muz var karşıda. Doğu Anadolu'nun en büyük YİBO'su olduğu e, Türk Telekom tarafından bize ifade edildi. Türk Telekom YİBO zaten orası. Afet evlerimiz var. Burada da e, kamu binalarımız yine. Buradan tabii Digor'un en iyi görüle, görülecek yerlerden birisi burası. Yukarıdan manzara şeklinde. E, köylerimize göre daha yeşil ilçe merkezimiz. Yani köylerimiz biraz da evet çukurda olduğu için köylerimiz biraz daha e, bozkır şeklinde.
Çukurda olduğu için galiba.
E, burası biraz daha işte tabii Kağızman kadar yeşil olmasa da yeşil.
Geç, geçim kaynağımız sadece hayvancılık değil mi? Tarım hayvancılık.
Hayvancılık. Yani burada hayvancılık, yani ekim ve buğday da ekiliyor ama tabii onlar da bu geçim kaynağından daha ziyade hayvancılığa destek açısından. Yoksa büyük bir satım vesaire yok burada. Gurbette çok insan var. Kışları e, Digor'a gelip yazları genelde İstanbul'a, İşte Ankara'ya, gurbete çalışmaya gidenler var. Yine İstanbul'da bu pazarcılık esnafından yine Digorlular çok pazar esnafımızda. Ama tabii ki buranın en büyük geçim kaynağı hayvancılık.
Ermenistan'a ne kadar mesafe ne kadar?
Ermenistan'a çok, bizim Ermenistan sınırımız zaten. Yani öyle mesafe yok denecek kadar az. Bir köyümüzde sıfır. Halıkışla köyümüz sıfır. Sıfır noktasında.
Ortak bir köy.
Evet, sıfır noktasında. Yani aramızda sadece <clears throat> nehir var. Başka hiçbir şey yok. Karşı taraftan selam alıp selam verilebiliyor. Orada yapılan her şey bu tarafta görülebiliyor. Burası Ermenistan sıfır nokta. Serhat ilçemiz yani.
Bakın travertenleriniz de var birkaç
Tabii.
Evet.
tane.
Ya şimdi bunu biraz önce de onun şeyini yaptık. Traverten gibi şeylerimiz, peri bacaları gibi Nevşehir'de.
Peri bacaları.
Birkaç köyümüzde daha var onlardan. Ee, artık kaç milyon yıl önce yapıldıysa bir test ettirmek lazım.
Evet, oluştu ancak.
Evet.
Kiliselerimiz de var değil mi? Çok da.
Beş kilisemiz var. Bizim meşhur beş kilisemiz var. Şu anda orası tabii e, e, belediye de orayla ilgili bir proje düşünüyordu. E, oranın yoluyla alakalı Turizm Bakanlığı'na daha çok halkın e, ziyaretine açılması, turistik bir e, turistlerin gelmesi için bir proje düşünüyordu. Projeyi Turizm Bakanlığı'na sundular. Onay bekliyorlar onunla alakalı.
Kaymakam geçmişte kötü anılıyordu. Şimdi onlardan eser yok.
Yani Digor'un yani şimdi bu e, hiçbir eser yok.
Evet.
O meşhur o doksan üç doksan dörtteki olaylarda burada o basına da ben kötü yansıdığını düşünüyorum. Yani ilçemizde e, o, o günden beri herhangi bir olay, herhangi bir şey e, durum yok. Çok bizim ilçemizde herhangi bir sıkıntısı yok. Herkes işinde, gücünde, e, ekmeğinin peşinde koşuyorlar. Hiçbir sıkıntısı yok. E, diğer ilçelerimiz nasılsa Digor ilçemizde vatanına, milletine hayırlı olmaya çalışıyor yani. Herhangi bir sıkıntısı yok.
Geri kalmış bir ilçe tabii.
Yani tabii ki bu e, e, Digor belki de Kars'ın en mahrum bölgelerinden birisi. Zor bir bölge, kolay bir bölge değil. E, genelde arazi taşlık olduğu için geçim kaynağı açısından da çok büyük bir e, şey yok. Sulama kanalları eski bir sulama kanalları olduğu için. Ama e, yine insanlar burada daha çok gurbette çalışarak e, geçimlerini sağlamaya çalışıyor.
Hemen arkanızda Ağrı Dağı da gözüküyor.
Evet.
Gerçi bugün başı dumanlı ama
Ben şimdi bunu söylüyorum. Ben bunu söylüyorum, inanmıyorlar. E, Ağrı Dağı'nın aslında en güzel gözüktüğü yer Digor yoludur. Digor Iğdır yoludur. Hava açık olduğu zaman belki de en net şekilde bu yoldan gözüküyor. Tabii başka ilçeler de aynı şeyi söylüyorlar. Ben Ağrı'nın Hamur ilçesi de en iyi biz gözüküyoruz ama e, Digor Iğdır yolunda hava açık olduğu zaman en iyi gözüken yer. E, denk gelirseniz siz de görürsünüz.
şu an silüet gibi gözüküyor azıcık.
Evet. En güzel. Bundan çok daha güzel gözüküyor oluyor hava açık olduğu zaman. Şimdi biraz o tarafta sis var, o yüzden tam gözükmüyor.
Sağ olun.